Merhabalar. Kablo bükme test cihazının yeni sistemini anlatıyorum. Sistem dört damar kabloyu hem voltaj hem de akım olarak test etmektedir. Ee, şu an iki yüz yirmi volt faz başına kablolardan voltaj geçmekte ve sıfır, e, üç buçuk amper ortalama değerde, e, akım geçmektedir şu an. Alttaki, e, düğmeler dört damarı kırk ampere kadar ayrı ayrı ayar sistemi sağlamakta. Buradakiler de sağ taraftaki sigortalarda her bir kademeni devreye alıp kapatmakla alakalı sistem. Şu an için sistem çalışıyor. Kablolardan, e, üç amper gibi akım geçiyor ve, e, iki yüz yirmi volt her bir damarda akım geç-, e, faz geçiyor. E, kablonun bir tanesi koptuğunda sistem otomatikman kapanıyor. Saygılarımla.